Ha vallahi da işte. Neyse yapacak bir şey yok.
Evet. Vallahi burayı da halledelim de başkan.
Yağmur yağmayınca bana Bayağı da bura bereketli.
Bak orada var başkan.
Gördüm Sayın Valim. Şurada küçük kingir var.
Bereketini al.
Makas var mı? Sayın Valim makas var mı?
Baksana.
Güzel. Boyuna çubuğu diyorlar. Güzel.
Yani keyifli bir iş.
Sen kız iken seni seven ben oldum da Fadimem ben oldum. Sen kız iken Fadimem yolunu. Yılan bağına kar yağmış, demir dağı duman almış. Yazık oldu gençliğime, gurbet elde ziyan olmuş. Durmaz akar gözümün yaşı, nerede dostum arkadaşım? Ben gurbette kaybettim dağ gibi kardeşim. Her yola bir şey haricinde. Şu da şu bizim oğlan.
Ekşi kara üzümü bir defa Torosların güzelliğini gösteriyor. Bizim insanımızın temizliğini gösteriyor. İyi niyetlerini ifade ediyor. Gerçekten çok güzel e, bir ekiliş ve hasat dönemi oldu. Yaklaşık kırk bin dekar alanda ekiliyor. otuz beş bin ton civarında hasadımız var. Gerçekten çok leziz ve e, insana ferahlık veren bir havada, Torosların eteğinde böyle Karaman'dan bütün Türkiye'ye İnşallah üzümün hasadı sonrasında satışıyla beraber Allah üreticilerimize bereketini nasip eder. Ben tekrar e, emek veren, burada hem toplanmasında, kurutulmasında çalışan insanlarımıza, hanımlarımıza, ablalarımıza, herkesin eline sağlık diyorum. Allah bereketini versin diyorum. Tekrar Ziraat Oda Başkanımıza, muhtarımıza, Ekşikara üzümünün Karaman'da gelişmesi adına e, fedakarlık yapan İl Genel Meclis üyelerimize, Tarım Bakanlığımızın temsilcilerine, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla bu teşekkürü iletmek isterim.
Hasat da yaptınız, makas alıp, bıçak alıp Üzüm de topladınız.
Dediğim gibi Toros, to, Toroslar Anadolu'nun göbeği, Anadolu'nun orta yeri.
Ne hissettiniz?
Torosların eteğinde böyle güzel nadide şeyler bulmak, nadide ürünlerle tanışmak, onları görmek bizim için çok ayrı bir mutluluk vesilesi oldu. Gerçekten emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Benim için de çok ferah bir e, zaman dilimi oldu. Iğdır Ovası'ndan Torosların eteğine çok güzel bir e, farkındalık, farklılık oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Anadolu'ya, Anadolu'nun insanına, herkese te- sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Kara elmas dediğimiz, ekşi kara, kecimen üzümü dediğimiz üzümlerin hasadı başladı. Biliyorsunuz bu bölgeye yaklaşık Karaman'da otuz beş tane köyümüz, üzümcülükle yıllardır geçimini sağlayan köylerimizi e, ağırlıkla geçmiş yıllarda tekel suma fabrikasına e, tekel üzümü üretiyorlardı. Fakat e, belirli bir süre sonra tekel fabrikası kapandıktan sonra bir arayış içine giren üreticilerimize ekşi kara üzümle ilgili çalışmalar yaptık, projeler yaptık. Buradan İl Özel İdaremize, Karaman Valiliğine teşekkür ediyorum. Köylerimize fidanlar dağıttık ve fidanların meyvelerini toplamaya başladık. Bu bölgenin ciddi bir katma değer üreten üzüm üretimi var. Bu bölgede üretilen üzümler Türkiye'nin değişik pazarlarında yüksek fiyatlarla satılıyor. Halen şu anda e, sofralık üzüm dediğimiz vakit e, ekşi kara üzümü e, piyasalarda vazgeçilmez bir ürün deseni oldu. Özellikle lüks kuru yemişçilerde bu üzümden temin edilebiliyor, satılıyor. Tabii bu bölgede üretim olaraktan baktığımız vakit son yıllarda yaklaşık otuz kırk bin civarında e, yeni fidanlar dikimler yaptılar. Bu fidanlar üzüme durdular. E, rekoltemiz otuz kırk bin ton civarında rekolte bekliyoruz. Bu bölgedeki üretim sahalarının genişlemesi, çiftçilerimizin yüzü gülmesi bizleri Karaman Ziraat Olarak mutlu ediyor.
Ekşi kara üzümünün özelliği ne?
Ekşi kara üzümü, e, tabii bununla ilgili detaylı bir şekilde çalışma yaptık, analizler yaptırdık. Yaptırdığımız analizlere göre kansızlığa, şeker hastalarına ve üşümesi olan kişilerin içini ısıcı, ısıtan ve kansızlığa birebir gelen, iyi gelen karaciğer yetmezliğine, böbrek solunum hastalıkları olanların tüketiminin faydalı olduğu ile ilgili bilgiler aldık. Ayak üşümelerine, kansızlığa her şey birebir. Ulusal'a çok haber yaptık, çok da ses getirdi.